Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Multiplayer ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu da bizim arkadaşımız Enes.
Sürpriz konuğumuz size.
Adı Enes. O da bizle birlikte oynayacak. Hep mi bilmiyoruz. Can sıkıldığı zaman oynamaya bırakacak. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
İşte arkadaşlar, evimizin neredeyse bitmek üzereyiz. Emre son katı hazırlıkları yapıyor. Ben alt katta torç hazırlığı yapacağım yakın bir zamanda.
Burak abi odun var mı?
Var.
Bakalım. Oo var.
Odun verin. Meşe odunu bırakın.
Dur kanka bekle.
Ben şuraya iki torç atayım.
Aldın mı hepsini?
Şey yapacağım.
Şuraya iki torç atacağım.
Ben 20 tane yeter galiba.
Tamam, iki torç koydum her kata.
Niye ki?
Fazlasından bir şey olmaz. Gel benim yanıma.
Ya çok fazla torç lazım olmaz olur.
Emre geliyorum yanına.
Gel.
Ben ağaç ekimiyle uğraşacağım bugün.
Emre atıyorum yatakların arasına. Attım Emre. 40 tane.
Tamam ya, ben alayım.
Kanka çatıyı da güzel yap.
Çatı katı olmayacak.
Burak abi Enderman var lan.
Korkma, o saldırmaz.
Saldırayım mı?
Saldırmaz, o çok güçlü.
Oo, bırak.
4 kalp 4-4 vuruyor.
Abi. Bırak abi.
Ne oldu?
Kapının önünde köylü zombi var. Aa, öldü.
Haklayalım.
Dışarıdalar.
Nerede?
Bak orada.
Biz tam kapının önündeyiz.
Oo, yanıyorum. Hemen suya koşayım. Ah! Headshotçı! İskelet kral var. İskelet! Hak yardım edin.
Ben uğraşamam.
Enes gel arkamdan. Ben oğlum saldır.
Bak. Ben suyun altına girdim.
Haklıyorum.
Kafasını karıştırıyorum ben.
Enes çabuk çabuk sen de dal. Bana odaklandı. Çabuk sen de dal.
Oğlum ben denizdekini gebertiyorum.
Bana odaklandı işte. O headshot'ı verdi. Headshot veriyor Enes, çabuk akla şunu. Oh. Elime verdi.
Abi öldürdüm.
Abi. Üstünde konuşmayın lütfen.
Hayır lan denizin içinde ölmedi.
Elime.
Arkadaşlar ben korktuğum zaman küfür ederim. Kusura bakmayın.
Katılıyorum. Maalesef yani biliyorsunuz artık okullarda küfür etmeyen insanlar yok. Herkes yani birçok büyük insan küfür ediyor. Küfür bağımlısı bildiğin. Biz
Burak abi bana kılıç ya da başka bir şey yapar mısın?
evdeki odunları kullan. Evde odun mu vardı? Ben de sapling topluyorum.
Lan.
Lan
Arkadaşlar İngilizcesi kıt olan tek benim bu videolar arasında. Yani kardeşlerim kıt değil. Ben acayip kıtım. Yani
Bizim de süper değil abi.
ama ben acayip kıt olduğumu konusunda vallahi yemin bile edebilirim. Çünkü 20 soruda bir doğru çekecek kadar kıtız yani. O kadar matematik, o kadar kıt olmak nasıl bir başarıysa artık.
Arkadaşlar öbür videonun beğeneni gördük. Yani o yüzden bu videoyu çekiyoruz. Öbür video böyle yine 500 like falan gelirse yeni videoyu direkt çekeceğiz. Yine yeni video yani. Sonra 1000 like böyle 6 kadar ilerleyeceğiz.
Emre ne yapıyorsun şu an?
Odun kasıyorum.
Hı. Ben de bari odun kasayım. Kılıçla kırsam bir şey olmaz değil mi?
Arkadaşlar yarın doktora gideceğim. Dişime tel takılacak. Zaten tel var, konuşmamı engelliyor.
Evet, kardeşimin iki dişi aynı anda çıktı, aynı anda büyüdü. Hani garip bir olay o. Anlamsız.
Ya arkadaşlar mazlum çocuk gibiyim ya.
Arkadaşlar ben bir skinini göstereyim size.
Aha iyi. Selam dostum.
Skinim böyle bir şey arkadaşlar. Böyle iki taraflı göstereyim size. İşte böyle bir skinimiz var. Yakın bir zamanda eğer yani kanalımız tanınırsa daha iyi bir şekilde YouTube server belki ben buluşma videoları çekebiliriz. Onu diyeyim.
Arkadaşlar 1000 aboneye özel bir çekiliş kuracağım. Çekiliş yapacağım. O çekilişte 3 kişiyle birlikte Minecraft oynayacağız. Ya da başka bir herhangi bir çekiliş başınız oyun varsa onları da oynayabiliriz.
Mesela Clash Royale, o güzel oyun, güzel bir oyun.
Mobil oyunları daha çok.
Evet, şu an mobilimiz var.
Evet. Çünkü
Mobil daha çok seviliyor bizim tarafımızdan.
bilgisayar oyunları aynı anda hem sıkıntılı olabiliyor.
Enes de kendine kanal kuruyorsa o da hep bizle birlikte oynar. Enes, sen kendine kanal kurmayı düşünüyor musun?
YouTube varsa da kanalı vardır büyük ihtimalle.
Ne?
Kanal.
YouTube'da aboneyse zaten kanalı vardır. Abone olmak için kanal kurması YouTube'da.
Arkadaşlar linklere Burak abinin kanalını link olarak koyabilirim. Olacak buna inanıyorum.
Biz daha render'ın pek ne olduğunu bilmiyoruz. Yakın bir zamanda öğreniriz inşallah. Render nasıl bir şey acaba?
Arkadaşlar Clash Royale'ı bilmeyen olursa araştırabilirler. Ondan sonra oyun bize mobil oyunların tavsiyesi oynayalım.
Örneğin tek ES var. Onu oynayabiliriz. Korku oyunu.
Göz. Göz yani Türkçesi.
Oyun korku oyunu.
Arkadaşlar benim oyunum durdu. Kusura bakmayın. Ben oyunumu açayım. Tekrardan
Videoyu dondurup yaptın değil mi bunu?
Bence ve kaliteyi yükselttiğince seninkisi dolmuş olabilir. Kaliteyi kaç yaptın sen?
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Server çok laglı.
Evet, Emre geldi. Görebiliyoruz.
Maalesef server 3-4 kişi olduğu için lag giriyor. Yani 3 ve 4 aynı sayılır.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Beyler.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Maden hiç bulmadınız mı?
Bulmadık Enes ya şu an. Bu arada belirteyim yani arkadaşımız da Enes.
Orada Enes ama adına Flash koymuş. O da bizim insanın ismini değiştirebilir. Başka koyabilir.
Şu an ben yemek bankası gibi geziyorum farkındaysanız. Üstümde 10 tane et var ya. Fabrikatör gibi geziyorum etrafta.
Beyler ben taş kazıyorum.
Ben bayağı bir odun kazdım ya. İhtiyacı olan söylesin.
Taş taş.
Odun odun.
Ben taş kazıyorum.
Temeli kastım ben, temel.
Ben vallahi her şeye kasıyorum.
Taş ne abi?
Taşta geliştirme.
Ha işte.
Ay yavru ne kadar tatlı ya.
Şöyle biraz kömür basayım. Şimdi ocağa bir dal atayım mı acaba? Dal atacağım. Sana dal atayım biraz.
Alırım bir daha.
İki dal bir şey pişirmeye yetiyor.
Oo! Beyler evin yakınında kırmızı mantar var mı?
Ne yapacağım?
O varsa bir mantar evi yapabiliriz.
Çünkü bende bir kahverengi mantar var.
Ya mantar evi yaparız değil mi ya? Mantarı hemen yani
Arkadaşlar suyun rengi berbat.
zombi ring.
Bataklık değil. Bataklık değil yani. O elma buldum. Elma benim, kimseyle paylaşmam.
Sizin yanına mı kaldık?
Kalacak.
Kalmayacağım. Etlerim var. Sağ etlerim var. Zaten benim de elmam var.
Kaç tane?
Bir tane.
4.
Ve 3 tane farklı pişmiş etim var. Birazcık odun bırakayım eve ya. Şöyle çok fazla odunu geziyorum.
Oo, selam yine.
Arkadaşlar normalde hayvanları severim. Aa, köpek buldum.
Hemen kemik bulmalıyız onu eğitmek için.
Kemik.
Dur ben yapayım hemen.
Kemik kemik.
Kemik tozundan kemik yapılıyor mu?
Hayır.
Hayır. Kemik lazım.
Çabuk çabuk. 3 tane buldum. 3. Üçümüzde de birer köpek.
Ulan az önce vardı biliyor musun kemik? Kemik tozuna dönüştürdüm.
Selam.
Evet, bize söylemeden yapmasın işte.
Hı. Oğlum X.
Çok ihtiyacımız var lan soğan.
Tam evin karşı kısmında bakın isterseniz. Ben geliyorum. Enes'i gördüm.
Aa evet, kurt mu köpek mi o?
Kurt kurt. Onu evcilleştirebiliriz.
Ama birden fazla kemik isteyebiliyor.
Arkadaşlar bu gece avlanalım, şu hayvanları eğitelim.
Katılıyorum.
Enes taş verir misin?
Harbiden Enes, taşa ihtiyacımız var.
Böyle bir dakika.
Ama yağmur yağıyor. Maalesef bunda komutlar etkin değil arkadaşlar.
O yine ya. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Beyler chest'e koyuyorum. Alın 10 tane ben aldım.
4 tane koyun.
Ne?
Maalesef Emre'nin giriş çıkışları benimle dalga sokuyor beni de. Ben de dalga girince arkadaşlar anlayın kardeşim gibi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, server çok laglı oluyor. Enes sen nasıl çatışıyorsun?
Ne? O var oğlum, başka yok.
Aa!
Ha pardon, kılıcı değiştiriyordum. Ben dışarı çıkıyorum, zombiler çıkıyor. Köylü zombi fighter.
Burak abi.
Köylü zombi çok güçlü.
Tamam. Tamam.
Beyler amacınız iskelet olsun.
Tamam.
Çok kör oldum oğlum, etrafı göremiyorum.
Burak abi bana doğru gel.
Oo, yıldırım düştü.
Creeper'a düşmesin de.
Beyler yanımıza durun.
Ben de Creeper'a düştü diye korktum zaten.
Dikkatli olun, Creeper'ları öldürmemiz lazım yağmurda.
Burak abi neredesin?
Yaşarlarsa kötü olur.
Beyler yan yana gezelim.
Spider'ı öldürdün mü abi?
Şu örümcek ağını almak istiyorum.
Beyler geliyor musunuz?
Selam, selam zombi.
Beyler bana örümcek
Evet, sen bizde kal.
Aha Creeper.
saldırıyor. Tamam ben öldürdüm. Örümcek ağı. Nerede creeper? Beyler patlayacak o.
Abi çekil.
Hakladık.
Aa örümcek. Onu avlıyorum ben.
Ya görüş mesafesi çok dar ya.
Nerede?
Siyahlaştı her taraf.
Merak etmeyin, tamam biz buradayız beyler.
Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne?
Arkadaşlar server ya aşırı laglı.
Evet.
Yani
O deniz lan bu. İçine girdin mi boğuluyorsun.
Deniz değil oğlum.
Oğlum boğuluyorsun yani.
Şu tarafa neden ilerlenmiyor?
Arkadaşlar benden evden ayrılmayın. Evet.
Ben birkaç gül almadan gitmem buradan.
Emre beni bekler misin?
Neredesiniz lan iskeletler?
O iskelet.
Nerede?
Gelin gelin gelin.
En azından 4-5 tane iskelet almamız lazım biliyorsun değil mi?
2-3 tane yeter ya.
Oğlum o köpekler kolay kolay eğitilmiyor iskelet. İyice kemik isteyebiliyorlar.
Emre yavaş.
Dikkatli olun.
Karışma lan o çocuğa.
Emre öleceksin. İki vuruş sonra ölüyorsun.
Hayır. Oh.
Emre!
Evet öldü lan çocuğu.
<laughs> Emre önüne geçiyorum. Koru kendini.
3 kalbim var.
Tamam. Hemen kemiklerini almalıyız.
Hı?
Ben dal Enes dal.
Ha dur burada.
Aldık tamam.
Aldın mı kemiği?
Yüzeye çıkın. Yüzeye çıkın sen aldın.
Dur ben kemiği aldım galiba. Evet bir tane.
Köylü zombiyle kapışacağım.
O cadı.
Köylü cadı. Zombi cadı. Ya suya almak çok sıkıntı ya. Enes arkadan Spider geliyor. Oğlum her yer taraftan sardılar Enes.
Abi ölüyorum.
Tek ben mi kaldım?
Öldüm beyler.
Kurtarın.
Ben neredeyim?
4 vs 1.
Yapacağım neredeyse öldüreyim.
Bebek zombi geliyor galiba. Korkuyorum. Ha tamam bebek zombi değilmiş.
Neredeyim?
Emre. Savaşa yardıma ihtiyacı var. Evde doğmuş olmalısın.
Hayır abi gözler nasıl bir yerdeyim ben?
Oo.
Enes nasıl bir yerde asıl?
Play. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel bir dakika. Aha.
Enes zamanı durdurdu. Flash güçleri.
Emre bekle. Gel denize doğru.
Çok zor durumdayım.
Emre burada zombi var.
Ben kaçıyorum.
Neredesin sen? Orada.
Oğlum Creeper'a galiba yıldırım düştü. Creeper'a galiba yıldırım tutuldu.
Ah oh oh. Ah biri bana vuruyor.
Emre kaç tane zombi öldürdün? Emre nereye gidiyorsun?
Ben eşyalarımı almaya gidiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın çok laglı.
Orada kim? Konuş.
Ben.
Itemlarım bende olabilir. Bakıyorum.
Benim itemlarım sende mi?
Birçoğu bende itemlarım.
Bu yerdeki itemler niye gelmiyor ya?
Taş kazma filan.
Onu görmedim. Kemik.
Onlar bende.
Bu yerdeki itemler
Ben hallediyorum ben.
Nerede?
Yaratık aramayız. Ya ben chest'i koyarım daha sonra. Siz son yaratık bulmalıyız.
Beyler burada spider var.
Enes karambol al şunu.
Beni bu öldürdü.
Karambol aldık tamam. Hata sonucu ben vurdum büyük ihtimalle.
Oo, güzel yerden düştü.
Yemeğe ihtiyacı olan var mı?
Ben yedim.
Kılıca ihtiyacı olan var mı?
Ben.
Al taş kılıç.
Veya kimde kemik var?
Ha bak o benim.
Bende var.
Kaç tane?
Nerede Burak abi taş kılıç?
Bir tane. Burada ev. Ev burada.
Burak abi taş kılıç nerede?
Attım ya sana. Envanterimde olmalı.
Yok.
Arkana bak oğlum, bulursun onu. Hemen hemen sen şuradayken attım ya.
Seni zombiyle çalışıyorum.
E senin elinde taş kılıç var.
Bende iki tane var. Emre almış olabilir.
Alamıyorum abi ben bunu.
Nerede ki?
Burada. Ha, tamam şimdi aldım.
Ben de yerde taş kılıç yok ki diyecektim.
Beyler saldırmayın.
Bu yağmur ne oğlum, yatalım ya. Su yağmurdan kurtulalım. Yarın avlarız.
Uyurum ben ya.
Nerede bu şey?
Kör oldum lan. Önümü göremiyorum.
Bende yağmur yağmıyor.
Ben de yağıyor, öküz gibi yağıyor. Önümü göremiyorum ben.
Harbi lan önde de yağmıyor.
Bu nedir ya? 16 dakika olmuş galiba.
Az daha çekeriz biraz daha.
Arkadaşlar Enes de yakında video çeker herhalde. Onun şu an hiç videosu yok.
Beyler ortası bende.
Emre gelene kadar
Orta öldüm kanka.
Aa, emin misin?
800 yıl sonra
Hı?
Evet.
sakalımız çıktı.
Emre saldırma saldırma.
4000 yıl sonra.
Ya bana saldırdı.
Tamam saldırma da. Öleceksin 3 cansın.
Evet arkadaşlar, Emre'nin gelmesini bekliyoruz.
3 can.
Ve Emre ölür.
Ya yok böyle bir bak ya.
Ya Burak abi.
Emre'yi kurtarmamız lazım Enes, gel.
Ya benim öldüğüm yere gider misin?
Tamam git. Gitsene mi?
Şimdi benim öldüğüm yere gidebilir mi?
Sana yardım edeceğim. Emre arkanda 3 tane spider var.
Burak abi neredesin?
2 tane. Emre'yi kurtarıyorum.
Hayır yok.
Gel.
2 tane.
Var oğlum.
Siz niye öldürsünüz?
Enes saldır şunlara.
Burak abi görünmüyor bende.
Karaya çıkartma. Karaya çıkartma. Oğlum karaya çıktılar. Karaya çıktılar. Enes.
Öldürdüm.
Karaya çıkartma şunları.
Aa Spider!
Emre elini öldür çabuk. Geliyoruz lan.
Nerede? Nerede? Burada. Enes! Üzerime niye attın onu?
Hakladım.
Öldürdük oğlum. Ne yapayım?
Herkese çabuk Spider haklayıp evi kurtarmamız lazım.
Beyler şurada spider var.
Haklayın.
Tam evin önünde.
Enes önüme geçmeyi bırak.
Lan saldıramıyorum.
Ben hakladım. Herkes eve.
Oha benim oyun dondu. Ölüyordum lan. Bir can.
Çünkü önüme geçtin, ben sana vurdum.
Malsın.
Önüme geçtin oğlum. Spider'a vuruyorum.
Salak.
Sabah oldu zaten.
Yatın.
Karnım aç.
En köşedeki benim ev. Uyusana.
Yatak yataktır oğlum, hangisi yattı önemli değil.
Tamam uyu.
Saat şu an 12'ye yakın arkadaşlar, söyleyelim yani. Biz biraz geç yatan tayfayız. Hatta 11'e.
Saat 11.
Ben yemeğimi yiyeyim ya, sabah kahvaltım.
Yanan zombi. Hayır ölüyorum. Aaaa!
Ne? Emre sen öldün mü?
Bende biraz kemik var. Ben gidip deneyeceğim kurdu
Ha?
Nerede öldün ya?
evcilleştirmeye.
Ha, ölmemişsin.
Abi benim öldüğüm yere git. Abi kurt burada.
Tamam dur dur saldıracağım zombiye.
Tamam, eğitmeyi deneyeceğim.
Ama bir tanesi.
Zombiye saldırıyorum ben.
Daha kaç tane kemiğim var?
Bir tane.
Oo.
Oldu oldu, olmadı bitti.
O beyler aha. Ben kendi şeyimi gördüm tamam oh. Ben kendi öldüğüm yeri buldum.
Kurdu buldum.
Aha.
Aslında bu kurdu çekip kemikle çekip uzak buraya evimize yakınlaştırabilirim.
Ya ben birisini öldüğü yeri buldum. Taş balta falan var.
Aa benim kanka. Allah çarpsın.
Aldım.
Verir misin kanka?
Tamam veririm ama böyle.
Aa, evcilleştirdim.
Yemin et.
Evcil kurdum var.
Tamam.
Onun ismi... Aha! İskelet.
Nerede?
O benim ama.
Tamam.
Tamam, evcil kurdum var benim bir tane.
Neredesin?
Adıma gelin.
Geliyorum.
Bana saldırırsanız sizi öldürür söyleyeyim.
Emre can hadi.
Nerede bunun ismi?
Biz de yanımızda.
Hadi kurdum acıma. Kurt öldürdü. Helal olsun kurt.
Burak abi şey var mı kemik?
Daha yok.
Ben iskelet öldürdüm ama nerede?
Tekte tek attım oğlum kurda.
Ben o kurda saldırsam ne yapar?
Sana saldırır. Sadece bana saldırmaz.
Vursam.
Ben vursam sana da saldırır. Ben vurunca saldırıyor.
Yapma ama.
Siz bana vurunca da saldırıyor.
Tamam.
Yani kurt hep beni koruyor.
Neredesin?
Ben şu an geziyorum etrafta kurdumla.
Yok bunlar benim öldüğüm eşyalar.
Ne kanka?
O
Neler var? Taş, kılıç falan var mı? Taş kılıç, taş kazma.
var. Hayır. Benimki var.
Tamam.
Taş kazma hiç bulmadık Enes ya.
Beyler bu altı yün falan kimin lan?
Ha bulmuşuz ya, bende var. Bende taş kazma var oğlum.
Taş kılıç falan da var mı sende? O ölen benim işte, versene abi.
Oğlum ben senin dibindeydim, ona da öyle itemler almışım büyük ihtimalle. Bir dakika, ben
Aa.
Geliyorum abi sana.
birazcık hayvan kesiyorum. Az sonra server'a geri çıkabiliriz arkadaşlar. 20 22 dakika olmuş galiba video.
Oğlum ya. Ölmüyor bu.
Çok mu lag var?
Hem de öyle bir.
Çok fazla lag var ve server kafayı yemiş durumda.
Evet.
Şu sola doğru baktığımızda neler oluyor anlayabiliriz.
Bırak.
Yaşıyor mu oyun? Oyun yaşıyor mu kardeşler? Enes gel evde sana itemlarını vereyim.
Arkadaşlar 40 yılın başında bir iskelet istedim, o da gelmiyor.
<laughs> İstemesek ordu kadar gelir.
İstemesek dünyadaki her şey bizim iskelet olarak geliyor. Acaba ters koyayım mı?
Gelin gelin şunu öldürelim.
Nerede? Nerede?
Spider.
Ben eve gidiyorum.
Vay be.
Ben şu Spider'ı.
Aha evet.
26 dakikadan sonra bakalım render'la falan, render'ın nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz ama uğraşmayalım yani.
Emre kumu.
Arkadaşlar bugün benden bu kadar.
Burak abi kumu kazamıyorsun, farkında mısın?
Daha fazla istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Bugünlük benden de bu kadar arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Siz de arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.